Evet, canlı yayından herkese selamlar. Maalesef çok kötü hadiseler yaşandı ve işin sonucunda çok kötü olaylar, yani sonuçlar, haberler geldi. Şimdi her şeyi konuşacağız. Kim öldü, kim kaldı? Yani bölüm gerçekten efsaneydi. Sonu kötü bitti. Daha doğrusu hani bölümü kazadan sonra sonlandırmamaları aklımda bir soru işareti bırakmıştı. Ee, bitirmemelerinin nedeni de bir ölü bir yaralı lafını söyleyebilmeleri içinmiş. Peki kim öldü? Kim yaralı? Şimdi konuşacağız. Yani bölüm efsaneydi. Bölüm gerçekten bölüme laf edemeyiz. Hani bölüm kötüdür diyen ee, çıkmaz. Yani muhtemelen bölüm kötüdür diyen çıkmaz da. Ama e, sonu kötüydü maalesef. Yani kötüydü derken haber olarak kötüydü. Yoksa gerçekten e, dizi ekibi çok güzel bir bölüm çekmişti. Son o kaza sahnesini de izlerken e, insan hani böyle sahnenin gazına geliyordu. Gerçekten muazzamdı. E, ben çok beğendim. Şimdi ölü kim konuşacağız. Lütfen ondan önce herkes canlı yayını beğensin. Ee, biliyorsunuz uzun zamandır analizler yapıyoruz. Abone olmayanlar da lütfen abone olsun. Şu an yayında bin kişi var. Hatta bin iki yüz olduk. Hudutsuz Sevda'nın belki de e, yaptığımız canlı yayın rekoru budur. Çünkü gerçekten bölüm efsaneydi. Şu an herkes bekliyor kim öldü diye. Bana sorarsanız bu tür mafyatik işlerde erkek başrol hiçbir zaman ölmez arkadaşlar. Yani bunu bilin, muhtemelen ölen kişi Zeynep'tir. Ee, maalesef Zeynep öldüğü gibi görünüyor. Kaan öldü demeyin çünkü öyle bir ihtimal yok. Ee, Kaan onlara vurduktan sonra yoluna devam edip gitti. Ee, Kaan değil. Zaten jandarmanın anonsunda da bir ölü bir yaralı dendi. Hani orada üç kişiden bahsedilseydi, örneğin iki yaralı bir ölü denseydi diyebilirdik. Kaan orada hani bir kazaya karışmıştır ya da bir şey olmuştur. Kaan öldü diyebiliriz ama öyle bir şey değil. Kaan gitti, yoluna devam etti. Jandarma da binbaşına dedi ki bir ölü bir yaralımız var ve bölümü bitirdiler. E, Halo'yla Zeyno da iki kişi olduğu için E, ikisinden biri ölmüş, biri de yaralı. Şimdi sizin yorumlarınıza bakacağım. Sizce Zeynep mi, Halo mu? Yani dediğim gibi bu tür mafyatik dizilerde erkek başrol ölmez. Yani ölen kişi e, çoğu zaman kadın başroller oluyor. Sonradan işte yeni kadın başroller geliyor falan fistan. Ama bu bölüm efsaneydi. Bu bölüm Halo'nun Zeynep'i kurtarması, devamında e, Kikaların e, Şeref'i patlatması falan gerçekten muazzamdı. Şimdi yorumlarınıza bakıyorum. Zeynep öldü diyorlar. Zeynep kayıp diyorlar. Zeynep diziden çıkıyor mu diyorlar. İkisi de ölmedi, ölen Kaan'dı diyorlar. Arkadaşlar bu arada fragman gelmeyecek. Yani tek fragman bizim fragmanımız. <laughs> Yani gülüyorum da gerçekten gülünecek bir şey yok. Çünkü bölüm sonu hepimizi üzdü. Arkadaşlar bu arada şu an yayında iki bin kişi var. Yayın rekorumuzu kırıyoruz. Lütfen herkes canlı yayını beğensin. Yarın da bomba gibi bir video gelecek. Her şeyi konuşacağız. Zeynep mi, Halil İbrahim mi öldü? Konuşacağız. Bu arada yayına yeni gelenler, bir tekrar edeyim. Ölen kişinin Zeynep olduğunu düşünüyorum dedim. Halil İbrahim ölmeyecektir. YouTube'a bölüm gelecek mi demiş. Bölüm şey olacak. E, yüklenecek ama e, Türkiye'dekiler izleyemeyecek. Yani izleyebilmek için V P N kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada şu an yayında iki bin kişi var. Lütfen yayını herkes bir beğensin. Bölüm nasıldı sizce? İkisi de ölmemiş olabilir mi demiş. Ee, ikisi de ölmemiş olabilir bu arada. Şimdi nasıl olur? Örneğin e, şöyle söyleyeyim. Yani öldü denir ilk başta. Ardından farklı bir şey çıkabilir. Bu arada Emre Erdoğan e, yayına destekte bulunmuş. Hal ölmez, Zeynep de ölmedi bence. Didem'e kalırsak final gelir. Yahya öyle dedi nokta. <laughs> Teşekkürler. Evet arkadaşlar, bölüm hakkında yorumlarınızı yapın. Ee, dediğim gibi ölen kişi Zeynep'tir. Ha illa kesin olarak öldü demiyorum. E, hatta analizlerim var. E, birkaç not aldım. E, yarınki videoda detayını vereceğim. E, yani illa biri, hani jandarmanın dediği gibi gerçekten biri öldüyse o kişi Zeynep olacak. Ama e, ölmemiş de olabilir. Detayları yarın vereceğim. Final mi diyorsun, diyorsunuz da final falan yok arkadaşlar, bilginiz olsun. Ee, kesinlikle dizi final yapmıyor. Dizi bir hafta olmayacak. Yılbaşı arası verecek. Yılbaşından sonra tekrardan e, dizimiz ekrana gelecek. Yani bir hafta aradan sonra. Dediğim gibi diğer videolarda da söylemiştim. Kaç Aralık oluyordu? Ee, kaç Aralık oluyordu? dokuz, pardon dokuz Ocak oluyordu. Yeni bölüm dokuz Ocak'ta gelecek. Bu arada yayına destekte bulunanlar var. Gerçekten teşekkür ediyorum. İkinci destek yollayan kişi Muhittin Ulus. Kullanıcı canlı yayında satın. Muhittin Ulus, teşekkürler. Yayına destek bulunan iki arkadaşımız, dostumuz var. İkinizden de teşekkür ediyorum. Halil İbrahim öldü. Yorumları okuyorum bu arada. Öldü gösterme ihtimali var mı? Hayır, Halil İbrahim'in öldü gösterme ihtimali yok. Şimdi ölen bir kişi var. Ee, yani jandarma bu yalana katılmaz. Çünkü o, olay yerinde Halil İbrahim'den hiç kimse yok. Yani olaya ilk müdahale eden taraf e, jandarma oluyor. E, jandarma ilk müdahaleyi yaptığı için bir ölü bir yaralı olduğunu binbaşına söyledi. Yani herhangi bir e, yalan ya da herhangi bir e, yanlış yok. Dediğim gibi. Bu arada bildirimler falan geliyor. Instagram'dan <laughs> yolluyorsunuz. Ee, şimdi ilk başta bir ölü bir yaralı dediler. Dediğimiz gibi. Şimdi yeni gelenler için tekrar ediyorum. Ee, ölen Halo değil. Kesinlikle Halo değil. Yani ölüyorsa bu tarz dizilerde, mafyatik dizilerde kadınlar ölür. Zeynep ölür. Ha, Zeynep'in öl- ölmeme ihtimali de var. Ee, onu da yarın bir videoda sizlerle paylaşacağım. Gerçekten bölüm muazzamdı. E, fragman gelmeyecek. Fragman birkaç gün yok. E, ne zaman geleceğini de birkaç güne sizlerle paylaşacağım. Bilginiz olsun. Bu arada reytingleri konuşalım. Yarınki reyting e, muhtemelen yediyi geçecektir. Bana sorarsan sekiz bile gelebilir. Ama işte Hudutsuz Sevda bugüne kadar hiç sekiz reyting almadı. E, sekiz reyting almadı. Bu bölüm sekize ulaşırsa muazzam bir şey olur. Yani çok güzel olur. Umarım ulaşır da. Yani ulaşmaz diye bir şey yok. Sizce kaç alır? Bu bölüm reytingi nasıl olur? E, bu arada her hafta reytingleri de paylaşıyoruz. Yarın sabah da paylaşacağız. E, Didem mevzusu vardı. Didem bu bölüm, yani bölüm sonunda e, şey oldu. E, sinirlendi bu Zeynep'le Halil İbrahim mevzusuna. E, sinirlendiği için de e, bir an ortalığı karıştırdı. Karıştırır gibi oldu daha doğrusu. E, eğer Zeynep ölürse Didem'e de maalesef İyi şeyler olacak gibi. Bu arada Didem deyince yayın iki yüz kişi azaldı. <laughs> Bir yere ayrılmayın arkadaşlar. Şimdi sorularınız varsa hızlı hızlı bir sorun. Ardından e, ben kaçacağım. Yani şu an değil de sorularınızı siz sorduktan sonra ben kaçacağım. Sabaha bomba gibi bir video gelecek. E, o ölünün ölmeme ihtimali olabilir. Onu konuşacağız. Şimdi yorumlar da çok hızlı akıyor. Gerçekten pek okuyamıyorum da. Şimdi Zeynep ölmez değil mi demiş. Dediğim gibi eğer illa bir ölü olacaksa o kişi Zeynep olacak. Yani bu tarz dizilerde başrol erkekler ölmüyor. Ölen Kaan olabilir mi diye bir sürü soru geliyor. Ölen Kaan değil arkadaşlar. Kesinlikle ölen Kaan değil. Bu arada yayındaki herkes lütfen yayını beğensin. Yani şu an yayında iki bin kişiyiz. Yayını yedi yüz kişi beğenmiş. Ayıp oluyor. Nokta. Ölen kim peki? Tekrar ediyorum. Şimdi yeni gelenler tekrar tekrar soruyor da. Yani ölen biri varsa illa o kişi Zeynep'tir. Zeynep ölmez başrol demiş. E Halo da ölmez. E illa biri öldü dediler ya işte. Yeni düşman kim demiş? Yeni düşman arkadaşlar birkaç güne belli olacak. E, belli olduğunda da burada sizlerle paylaşacağım. Daha önceden olduğu gibi. E, çok güzel haberlerimiz de olacaktır illa. E, İskender ile Halo'nun dost olacağını da söyledik. Ama eğer Zeynep ölürse İskender'le Halo'nun dost olma gibi bir ihtimali olmayacak. Çünkü Kaan e, geri dönülemez bir yola girdi. E, büyük bir saldırı yaptı Halo ile Zeynep'e. O yüzden de maalesef e, durum vahim. Yani İskender eğer dost tarafına geçerse, Halo ile anlaşırsa e, iyi olur. Ama bu saatten sonra olacağını sanmıyorum. Bu arada Kaan bunu yaptı ya. Yani ölümü pek, ya ölümü yakındır diyelim. Araba aşağıdan mı düştü? Araba aşağıdan birinin üstüne düşmüş olabilir mi? Ya işte birinin üzerine düşse örneğin, ki öyle bir şey olmaz da, örneğin birinin üzerine düşse olay yerinde üç kişi olmuş oluyor. E jandarma niye bin başına desin ki bir ölü bir yaralı, değil mi? Analiz var diye geldim, canlı yayına denk geldim. Evet işte canlı yayın yapıyoruz. Zeynep Kaan'ın cenazene geleceğim dedi. Maalesef Kaan galiba gelecek. Arkadaşlar Zeynep'in ölmesini de istemem, Halo'nun ölmesini de istemem. Yani e, şimdi burada hani Halo ölmez Zeynep ölür tarzında şeyler söylüyoruz da, yani ölmesini istediğimizden dolayı söylemiyoruz. Yanlış anlamayın. Yani burada Halo, hani ikisi başrol ya, Halil İbrahim'le Zeynep. Şimdi erkek başroller bu tarz dizilerde ölmüyor. Ya. Şimdi bir de geçen bölüm videolarında hatırlarsanız Kaan'ın kurtulma mevzusunda e, Gamze'nin parmağı var. Yani Halo Orada hani kadınlar varken e, şeyi bu neydi ya? Kaan'ı öldürmez demiştim. Aynen analizimiz doğru çıktı. Yani çoğu şeyde doğru çıkıyor da şimdi bazılarınız ne bileyim şey yapıyorsunuz ben. Ee, gerçekleşmiyor diye analizlerin yorum falan yapıyorsunuz. Analizlerimiz çıkıyor. Şu an zaten yayında bin beş yüz kişi var. Gerçekten herkese teşekkür ediyorum. Ee, şimdi arkadaşlar yayını kapatacağım. Gerçekten istemiyorum yayını kapatmayı ama maalesef kapatmak zorundayım. Ee, sırf size sabah güzel bir video paylaşabilmek için e, kapatacağım. Ama yarınki analizde şok bir detayla geleceğim. Yani ikisinden biri öldü deniyor ama e, umarım ölmemişlerdir. Yani biri kurtar, biri ölürse o kişinin Zeynep olduğunu söyledim. Umarım bu işin içinden bir şey çıkar. Onu yarın analiz edeceğiz. Son kısımda görüyorsunuz herkes bir dertli. Osman'dan tutun Oğuz'a,
Tekrar ediyorum.
Oğuz'dan tutun binbaşına, Dido'ya.
Kaza mahallinde bir yaralı,
Bakın şurayı iyi dinleyin.
tekrar ediyorum. Kaza mahallinde bir yaralı, bir de ölü varmış.
Arkadaşlar duyduğunuz gibi yani bir yaralı bir ölü var diyor. Tekrar ediyorlar. Hani yanlış anlaşılmasın diye. Ee, durumlar vahim. Bu arada fragmanı soranlar olmuş. Tekrar ediyorum yeni gelenler için. Ee, fragman bu akşam yayınlanmayacak. Fragman birkaç güne ancak gelecek. Yani belki bir haftayı bile bulur. Çünkü dizi önümüzdeki hafta olmayacak. Yani uzun bir, yani bir aya yakındır ben bu bilgiyi sizlerle paylaşıyorum. Abone olanlar, videolarımızı izleyenler zaten biliyorlar. Ee, bilmeyenler için tekrardan söylemiş olayım. Ee, yayında şu an iki bin kişiyiz. Gerçekten kapatmak istemiyorum. Bir sürü yorumunuz var, görüyorum. Ama maalesef kapatmak zorundayım. Ee, şu an kapattığım an yayını tekrardan YouTube'dan bu videolar, pardon, kanalıma girip e, canlı yayın kısmından, yani videoların yanında short kısmı var. Short kısmının yanında da canlı yayın kısmı var. Oradan canlı yayın tekrarını izleyebileceksiniz. Yani en baştan en sona kadar e, ölenin kim olduğunu, Kaan'ın hamlesini, işte fragman meselesi, e, diziye dair her şeyi konuştuk. Canlı yayın kısmından izleyebileceksiniz. Abone olmayanlar mutlaka abone olsun. Sabah saat birde, yani videoyu çok erken paylaşacağım. birde paylaşacağım. E, hiçbir yere ayrılmayın. Abone olun, beklemede kalın. Yarın birde görüşeceğiz. E, çok güzel şeylerle geleceğim. Görüşmek üzere.